Matematikte herkesin bilmesi gereken karşıdan karşıya geçme olayı size kısaca anlatacağım. Artı yani toplama kısmı, eğer ki bir eşitlik varsa karşı tarafa gönderiyorsak artı eksi olarak geçer. Eksi ise yine artıdaki olduğu gibi artı eksi, eksi de artı olarak geçer. Yani bir eşitlik tarafında bu tarafta toplama durumundayken diğer tarafa çıkarma, çıkarma durumundayken toplama olarak geçer. Çarpma durumundayken diğer tarafa bölme, bölme durumundayken diğer tarafa çarpma. Peki bunlar ne ifade ediyor? Bunu ifadeleri soru üzerinde görelim. Evet, şu soruya bakalım. 3x eksi 2 bölü 4 eşittir eksi 4 ise x eşittir kaçtır? Şimdi burada biz x'i bulmaya çalışıyoruz. X'i bulmak için x'i teker teker yalnız bırakacağız arkadaşlar. Yani önce şuradaki bölme durumu olan 4'ten kurtulmamız lazım. 4 karşı tarafa atılırsa, bakın 4'ü karşı tarafa atarsak ne durumda? Bölme durumunda. Bölme ne olarak geçer? Çarpma. O zaman eksi 4'ü 4 ile çarpıyoruz. Sonra kalan şeyleri yazıyoruz. 3x eksi 2 eşittir ne oldu? Eksi 4 çarpı 4'ten sonucumuz eksi 16 mı oldu? Evet. Şimdi eksi 2'yi karşı tarafa atmamız lazım. Eksi 2 arkadaşlar burada ne durumda? Çıkarma. Karşı tarafa geçerken ne duruma geçecek? Artı. Yani o zaman buraya artı 2 yazıyoruz ve burası da sadece 3x kaldı. 3x eşittir eksi 16 2 daha. Eksi 14 olmayacak mı? Evet. 3x ne demek? Bunu çok karıştırıyorlar. 3x demek arkadaşlar 3 çarpı x demek. Yani bu 3'ü karşı tarafa attığımızda çarpma durumundayken ne olarak geçiyordu? Bölme. O zaman cevap eksi 14 bölü 3 eşittir x olmayacak mı? Evet. İşte bu kadar basit. O zaman şimdi bunu anladığını test edip <laughs> bu soruları yapalım. Eğer anlamışsan ikinci soruyu çözebilirsin. Eksi 4x artı 2 bölü 5 eksi 3 eşittir eksi 2 ise x kaçtır? Bakın sırasıyla önce eksi 3'ten kurtulmamız lazım. Çünkü 5'i eğer o tarafa atarsak bu eksi 3 nereye gidiyor? O yüzden önce eksi 3'ü götürüyoruz. Eksi 3 arkadaşlar bu durumda ne? Eksi. O zaman diğer tarafa artı 3 olarak geçer. O zaman eksi 4x artı 2 bölü 5'i aynen yazıp eşittir. Eksi 3 bu tarafa artı 3 olarak geçti. Eksi 2 artı 3'ten buradan 1 mi geldi? Evet. Şimdi bölme durumundaki 5'i karşı tarafa atarsak ne olur? Çarpma durumu olarak geçer. O zaman 1 çarpı 4 olur. Yani sol tarafta kalan eksi 4x artı 2 neye eşit olacak? 4 çarpı 1'den 4'e eşit olacak. Şimdi bundan sonra 2 artı durumdayken diğer tarafa eksi olarak geçer. Eksi 4x eşittir. 4 eksi 2'den ne olur? 2 olur. Sonra en son olarak eksi 4 tane x ne durumda? Çarpma durumunda. Eksi 4'ü karşı tarafa atarsak x eşittir 2 bölü eksi 4 olmaz mı? Evet. Son olarak da bir sadeleştirme yapıp olayı bitirelim. Her iki taraf çift sayı olduğu için 2'ye bölünür. O zaman x eşittir 2 bölü 2'den 1, eksi 4 bölü 2'den Eksi 2. 1 bölü eksi 2 ya da eksi 1 bölü 2 ya da eksi 1 bölü 2. Hepsi aynı sonuçtur ve cevabımız burada çıktı. Şimdi bakalım anladın mı? Bu soruyu yap ve yorumlara yaz. Daha fazlası için Eğlenceli Hocam YouTube kanalına abone olmayı unutma. Hoşça kal.